Deve sidiği ile ilgili bir hadis var meşhur. Buhari'de geçiyor ve birçok yerde.
Özür dilerim. Şöyle bir şey yapalım mı?
Lütfen şunu bir anlatayım, bitireyim.
Peki, peki, peki.
Deve sidiği ile ilgili Buhari'de meşhur bir hadis var. Deve sidiğini Peygamberimiz başkalarına sözde tavsiye ediyor. Haşa.
Evet.
Şimdi 2012 yılında bu mesele gündeme geliyor. MERS diye bir hastalık var. Middle East Respiratory Syndrome. Yani diğer adı da Orta Doğu Solunum Sendromu'na neden oluyor. Bundan dolayı koronavirüsü Orta Doğu'da tüketilen deve sidiğinden insanlara bulaştığı gözlemlendi. %40 ölümle sonuçlanan bu hastalık ünlü SARS hastalığıyla aynı türdendir. Hastalık hem solunum yollarına hem böbreklere ciddi zararlar verir. <clears throat> Dünya Sağlık Örgütü bu hastalıktan korunma ve yayılması korunmak için deve sidiği içilmemesini öneriyor. Bakın. Deve sidiği içilmeyle ilgili bir uydurma var. Bizim hacılardan da bir kısmı bu yüzden öldü. Yani ciddi bir sorun var. Nasıl ki sünnette birçok kadını sakatladılar uydurma yüzünden. Deve sidiği yüzünden de birçok kimse sakatlanıyor. Aynı zamanda fareler üzerinde yapılan deneyler var biliyorum. Çünkü birçok kimse deve sidiği sağlığa yararlıdır diyor. Buyurun, ben de burada bir deve sidiği de getirdim. Al, onu da masaya koyuyorum. Ebu Bekir Bey kendi dinine güveniyorsa, bu da işte sahih kaynaklarda geçiyor. Sahih dedi, bu sahih. Öyle hasen, garip, zayıf değil. Buyursun buradan alsın. Hastalarımıza ben bunu şifa diye yapıyorum desin. Veyahut da uygulamalı olarak içebiliyorsa içsin. Çünkü bu dinin bir parçası, onun savunduğu dinin bir parçası.